Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Gene bir dolarda Sayın Cumhurbaşkanı sazı eline aldı. Gene başladık. İnsanlar artık dejavu gibi oldu. Geçen sefer de o <laughs> 18'lere giderken ki gene yorumlar, kullanılan tonlamalar, inat gene tam gaz devam ediyor. Bir taraftan Sayın Nebati akıyor sağ taraftan, sağ kulvardan. <laughs> O biliyorsunuz zamanında bir şey demişti. Hani işte bu 18 lirada insanların hani o sıra böyle işte ucuz iş gücü, nas nas diye diye insanları panik edip 18 liradan 17 liradan dolar alan insanlara işte 3-4 gün sonra bu kur korumadan sonra şunu demişti, hani işte bakın gördünüz mü ne oldu? İşte gene olan küçük yatırımcıya avlandı. İşte olan onlara oldu gibi böyle çok mutlu, mesut, hani halkına verdiği zararla gayet böyle küçük yatırımcı mağdur oldu. Gayet mutlu olan. İşte bugün geldiğimizde işte ülkede bu durumun dar gelirliliği ne kadar sıkıştırdığının çok iyi farkında olup onları korumaya çalışıyoruz falan filan. Ya korumaya çalışmayın. Hatta hiçbir şey yapmaya çalışmayın. Sadece susun. Ya o bile yeter. Yani her ne kadar yanlış bir politika da uygulansa, yani bari sussak, hiçbir şey konuşmasak gene hani tamam hani ölüyoruz da bu kadar hızlı ölmeyiz. <laughs> Yani sanki birisi ya inadına çık böyle konuş der gibi. İşte bir taraftan Sayın Cumhurbaşkanı ben dedi faizi ne kaldıracağım dedi. Daha da indir ya bari indireceğim deme. Ya de ki ya hani öyle şu anda böyle bir şey düşünmüyoruz de geç. Hani geç, esme, gürleme. Faizi bırakın çıkarmayı daha da indireceğiz. Ulan bütün dünya zaten hani artık hani Putin'in falan ağzına sakız olduk. Yani millet bak işte böyle yapmazsak Türkiye gibi oluruz falan yani ve bakın bunlar hakikaten ileride iktisat tarihi kitaplarında yazılacak. Hakikaten bir tarih yazıyoruz. Yani tarihe geçiyoruz ama tersten geçiyoruz. <laughs> Yani problem orada. Hani düzgün bir şey yaparak geçsek amenna. <laughs> Tersten tarihe geçiyoruz. Çünkü yapılmayacak her şeyi yapıyoruz. Hani şey vardır, doktora gidersin tamam işte mesela bir diyet listesi. Adam der ki işte şunu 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 yememen lazım. Kilo vermen için, değil mi? Biz inadımıza onları duble duble yiyoruz. Bak yemiyoruz. Duble yiyoruz. Hani bir an önce bırak kilo vermeyi, kilo alalım diye uğraşıyoruz. Çok ilginç. Hakikaten de çok ilginç. Gene başladı aynı senaryo. Yani her gün dolar kuru %2, %3, %2, %3 böyle gidiyoruz her gün üstüne koya koya. Bu KKM'deki bu 60 milyar dolara yakın bir para, buna ödenen faiz Ya faiz indireceğim diyorsun. Ya bir kişi de demiyor ki ya sayın başkanım tamam güzel faizi indirin ama ya hangi faiz indi? Yani bir yıldır faiz düşürüyoruz. Hangi faiz düşüyor? Bir söyler misiniz? Düşen bir faiz yok. Yani Merkez Bankası 14 ile bankalara para veriyor. Geri onu 24 ile 26 ile alıp bankalara kar yazıyorlar. Hazineye zarar yazıyorlar. Bankalara niye bu kadar kar yazıyorlar? Onu da anlamış değilim. Ben anlamadım. Yani hakikaten de anlayan yok ama hani bunu şeye benzetiyorum. Yani şimdi onu grafik üzerinde konuşacağım. Şimdi arkadaşlar ya vallahi çok acayip, çok acayip toparlayamıyorum çünkü biraz böyle hani ya hakikaten çok acayip. Hani üzülüyoruz, elimizden bir şey gelmiyor, yırtınıyoruz, yapmayın etmeyin Allah aşkına diyoruz. Yani bilmiyorum, anlamadım, gerçekten anlamadım. Yani hepimiz Türk'üz, hepimiz bu memlekette yaşıyoruz. Hani bizi de bırakın. Hani bir şekilde siz ayakta bile kalabiliyor olsanız o kadar zor durumda olan insanlar var ki hala diyorlar ki işte yo kimse aç değil ki, gayet normal. Ya emekli, yani emekliye verdiğin parayla bir geçinmeyi düşünsene. Veya asgari ücrete zam yaptılar işte 4250 mi oldu 4,5 mu? <laughs> Ya arkadaş kredi ucuzlatıp işte güya aklı sıra gayrimenkul sektörünü hareketlendirecekler. Ya bütün gayrimenkul fiyatlarını patlattınız. Kiraları patlattınız. İnsanlar 2 milyara otururken normal bir yerde 2 milyara 1 milyara hani şey bir dar gelirli insanların oturduğu yerlerden bahsediyorum o kardeşlerimizin. Ya adamlar 1 milyar kiraya otururken evler 4 milyar oldu ya. Adam 2 milyara otururken 7-8 milyar oldu ya. Ya bu adamın aldığı maaş aynı. Bu adamın elektrik faturası 2 katına çıktı. Doğalgaz faturası 2 katına çıktı. Ya nasıl yani? Şimdi şey diyorlar. <laughs> Ülkede <laughs> şey diyor ki ülkede diyor enflasyon yok diyor. Hayat pahalılığı var diyor. Şimdi de onu buldular. Yani enflasyon demiyorlar, hayat pahalılığı. Ya hakikaten Allah diyorum ya, Allah akıl fikir versin. Allah hakikaten bizi yönetenlere Allah vicdan versin önce. Belki akıldan fikirden de öte biraz vicdan versin. Hakikaten memleketin halini iyi görmek lazım. Tamam, zengin olan dışarı çıkıyorsunuz her yer dolu. Doğru, evet. Çünkü abi gayrimenkulü olanı, işte arabası bile olanı, abi insanlar bir anda zenginleşti. Yani adamın geçen sene 500 milyara aldığı ev bugün 2-2,5 milyon. Adam da diyor ki o diyor ben parayı buldum, ben yırttım bu işten diyor. Sen bu işten yırtmadın. Esas patlak daha gelmedi.
Esas son bir vuruş var. Ne yazık ki de oraya doğru gidiyoruz. Yani şimdi grafik üzerinde konuşacağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi hani çok mail geliyor ama bu biliyorsunuz Babalar Günü için bir indirim yaptık. Anneler Günü için de yapmıştık. Babalar Günü de 2 hafta var. Önümüzdeki yani bu pazar değil ondan sonraki pazar Babalar Günü'nün bittiği hafta sonu arkadaşlar bitireceğiz bu kampanyayı. Hani o yüzden bilginiz olsun. Çok fazla mail geliyor ama herkese cevap veremiyorum. O yüzden hani Babalar Günü indirimi pazar günü itibariyle arkadaşlar 2 hafta sonra bitecek. b4thenews.com'dan bakabilirsiniz. Şimdi bakın dinlene dinlene hani dövüyorlar derler ya, bak şimdi. Hop çıktı dinlendi. Hop bir sopa daha dinlendi. Hop çıktı bir daha dinlendi. Şimdi bir sopa daha yiyoruz. Bak sopalar böyle arka arkasına geliyor. Şimdi buralar biliyorsunuz daha önce 18.35, 18.40'ları gördük. Yani ya şurada zaten bir şey kalmadı. Daha geçen gün hatırlıyorsanız şuralarda konuşuyorduk. Demiştik ki bak 14.86 üzerinde sarı ışık yanar, 15'in üzerinde yeşil ışık yanar. Arkadaşlar kendinize mukayyet olun. Bugün şurada son neredeyse 3 haftada yani %15'e yakın bir değer kazanımı geldi. Sadece 15 günde, 20 günde. Yani bunlar gerçekten çok hazineye çok büyük yükler. Şimdi burada işte 17'ye kadar üst taraf açık. Burada 17'ye kadar muhtemelen gideceğiz. Burada bir duracağız. Belki bir düzeltme gelecek. Ama esas sıkıntı şu. Bakın bir önceki yani şurayı gördük, geri çekildik. Müthiş bir kur korumalı operasyonu. Ama ne oldu? O operasyon 2 gün 3 gün sürdü. Bugün gene neredeyse o seviyelere geldik. Şimdi böyle grafiklerde en tehlikeli şey nedir biliyor musunuz? Yukarı doğru bir pik atar, sonra gelir. Ondan sonra böyle tık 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 tık. Eğer bunu böyle kanırta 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 yani ala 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 geliyorlarsa bunun üzerinde öyle bir belirsizlik yaşanır ki arkadaşlar artık hani bunun üstü tufan. Bunun üstü bir de nasıl tufan biliyor musunuz? Şöyle bir tufan. Bu sefer her şey tersine dönecek. Ne demek her şey tersine dönecek? Şimdi bu dönem gayrimenkul fiyatları arttı değil mi? Dolar artınca araba fiyatları arttı. Bu son dalga krizde arkadaşlar bütün hepsi elde patlayacak. Geçen de söylemiştim gayrimenkul sektörü hakkında yorumumu. Çok inanılmaz tamam artık ev yapmanın maliyeti de değişti doğru. Ya arkadaş iyi de ev yapmanın maliyeti %60 değişiyorsa ev fiyatlarına 3 katı zam geldi. Yani şimdi atıyorum sen şimdi bir eve eskiden lüks bir eve atıyorum 1 milyona yapıyordun. Şimdi atıyorum 1.800'e yapıyorsun. Veya hadi bilemedin 2'ye yapıyorsun. Ya kardeşim o 1'e yaptığın evi bir sene önce atıyorum 3 milyona satıyor. Ya bugün o evler 14-15 milyon oldu ya. Peki bu nasıl oluyor? 300 milyara adam bir tane bodrum katı almış geçen sene. Bugün 1,5-2 milyon istiyorlar. Ya millet kafayı yemiş. Ve bakın tamam siz fiyatı çekiyorsunuz. Siz bu fiyatı istiyorsunuz. Belki o fiyatta işlemler gerçekleşiyor ama bu son krizde gelecek. İnşallah gelmez. Bu seferkinde arkadaşlar insanlarda para kalmayacak. Çekilen bu krediler, bu balon bir anda ev fiyatları da düşmeye başlayacak. Bu sefer satıcılar çoğalmaya başlayacak. İnsanlar o kredi çekip, hani kredi çekip alıyorlar, alıştılar ya buna. O krediler ödenememeye başlayınca bu sefer herkes evini satmaya çalışacak. Bu sefer satıcı çoğalacağı için fiyatlar inmeye var. Ha bu çok inmeyecek ama mesela %30 düzeltse niye %30 bu fiyatlar düzeltti kimse demez. Ama yani çok büyük rakamlar. Adam şimdi düşün 8 milyona ev alıyor. 4 milyona ev alıyor. 1 milyon peşin veriyor. 3 milyon 2 milyon kredi çekiyor. Bu ev %30 düzelttiği zaman 4 milyon 3 milyona düşüyor. 1 milyon zarar ediyorsun. Krediyi de ödeyemiyorsun o anda ne yapacaksın? Her aşırılığın bir sonu vardır. Arkadaşlar bakın bu çok normal bir dönem. Hakikaten çok acayip bir dönemden geçiyoruz. Bakın aynı Bitcoin gibi. Bitcoin'in o geçen seneki o gene çılgınlığı gibi ne oldu? Her köpük bir gün söner. Şu anda bence emlak fiyatlarında da kesinlikle bir köpük var. Doğru, tamam artık maliyetler de yükseldi. Kolay kolay artık o fiyatları doğru. Ama bakın ülke çok acayip bir yere gidiyor. Sizin şu anda elinizde dolar var. Dolar yükseliyor. Diyorsun ki işte oh diyorsun ya şöyle bir 22-23 olsun. Arkadaşlar dolar 22-23 lira olunca ne olacak biliyor musunuz? Bu gördüğünüz fiyatlara bir %50 daha zam gelecek. Yani o zaman da senin elindeki doların gene eriyecek enflasyon. Yani kendi kendimize enflasyonu horlata horlata bir hal oluyoruz. O yüzden gerçekten çok acayip bir döneme giriyoruz. Ev alırken çok dikkat edin. Kredi çekerken çok dikkat edin. Önümüzdeki kış gerçekten çok zor geçecek. Bilmiyorum kışa kalacağız mı kalmayacağız mı? Bu gidişle bu kadar istekli bir şekilde konuştukları için kışa bile kalmayabiliriz. Çok dikkatli olun. Bu seferki daha da pis olacak gibi. Herkes dikkat etsin. Harcamasına, kredisine, Gerçekten çok dikkat edin. Şu anda böyle sarhoşluk yaşayan, işte ev fiyatları böyle oldu, benim de ev vardı. Arkadaşlar satmadığınız sürece o para sizin cebinizde değildir. Tamam, geçen sene aldığım 1 milyonluk ev bugün 4 milyon olur. Sen ama onu satmadığın sürece o 4 milyon kağıt üzerindedir. Yarın öbürsü gün bakarsın bir kriz çıkar, geri fiyat inmiş 2 milyon. Ha, 1 milyona bir daha inmez. Yani onu unut, tamam. Ama bu fiyatları da bunun ederi değil arkadaşlar. Ha, bunu ne yapıyor tabii? Yabancı alıyor. Yabancı niye alıyor? Yabancı zaten dolar bazında burası paçavra fiyat olduğu için yabancılar alıyor. Zaten yabancılar aldığı için de bu ev fiyatları bu kadar yükseliyor. Çünkü bir şekilde bir talep var. Ve dolar bu kadar yükseldikçe zaten o talep gene artacak. Çünkü gene ucuz hale geleceğiz. <laughs> Şimdi bu neydi o? Edirne Kapı'da mı ne pazar vardı ya, Bulgarlar geliyordu. Çok ucuz, çok ucuz diye burası diye. Gene onlar başlar bak, yakındır. Biliyorsunuz onlar en son onlar gözükmüştü. Talan ediyorlardı her hafta sonu gelip. Sonra dolar düşünce bir anda KKM çok moralleri bozuldu. Nebati'ye falan bayağı bir bozuklardı. Şimdi tekrar bir canlandı. Orası gene bir canlanabilir yani. Şaka bir kenara, hakikaten yani ağlanacak halimize gülüyoruz. Allah sonumuzu hayretsin demekten başka da hiçbir şansımız yok. Çünkü söylüyorsun söylüyorsun, dinleyen yok, umursayan yok. Bırakın yaptıkları politikayı, bir de üstüne de gidiyorlar. Yani kükrüyorlar da. Nasıl geçen sefer bağırdılar, çağırdılar. 12 liradan 18 lira yaptık kuru. Şimdi gene başladık. Gene başladık. Allah sonumuzu hayretsin. Allah herkesin yardımcısı olsun demekten başka bir çaremiz yok arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar.